Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül'ün geçirgen bağırsak sendromu nedeniyle hastanelik olması sevenlerini üzdü. Kilo kaybının yanı sıra sette sık sık rahatsızlık yaşayan ünlü oyuncunun 10 gün rapor almasının ardından başrolünü Engin Akyürek'le paylaştığı Sefir'in Kızı dizisinin çekimlerinin nasıl etkileyeceği de merak konusu oldu. Dizinin çekimlere ara verilmeyeceği, senaryoda değişiklik yapılacağı öğrenildi. Öte yandan Neslihan Atagül'ün birkaç aydır geçirgen bağırsak sendromuna karşı mücadele verdiği ancak setin aksamaması için işine devam ettiği öğrenildi. Neslihan Atagül'e acil şifalar dileriz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.